Sıkı takipçilerim bilir. Daha önceki birkaç videomda dile getirmiştim. Türkiye'de seçim yaklaştıkça Türkiye'yi karıştırmak isteyenler gaza basacaktır. Maalesef yanılmadım. Emin olun daha kötüsünü bize yaşatmak için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. Son bir haftada yapılanlara bakar mısınız? KPSS için düzenlenen soruların bir yayın evinin kitapçığında yayınlandığını ve birebir uygulandığını hepimiz şahit olduk. Bununla yetinmediler, cemevlerine saldırmaya başladılar. Onunla da yetinmeyip İstanbul'da bulunan Rum Hastanesi'ni yaktılar. Dikkat ederseniz bu üç olay da peş peşe yaşandı. Bu olayların yaşatılmasının sebebi de halkı galeyana getirip isyan çıkarmak. Hepimizin malumu yıllardan beridir Sunni-Alevi çatışmasının yaşanması için kılı kırk yarıyorlar. Neyse ki Allah'tan feraset sahibi olan milletimiz bu tür şeylere geçit vermiyor. Oynamış oldukları bu hain oyunları her defasında bertaraf etmeyi biliyorlar. Allah'ın izniyle de hiçbir zaman muvaffak olamayacaklar. KPSS sonuçları ile ilgili de aynı yolu izlediler. Tek amaçları vardı: milleti galeyana getirmek. Ancak çok şükür Türkiye eskisi gibi değil. Devletin başında adam gibi bir adam var. Anında müdahale edip ÖSYM Başkanı Halis Aygün'ü jet hızıyla görevden aldı. Bununla yetindi mi? Yetinmedi. Devlet Denetleme Kurulu'nu hemen devreye soktu. Gerekli soruşturmanın detaylı bir şekilde yapılması adına talimat verdi. Ancak sosyal medya fareleri rahat durmadı. Erdoğan derhal istifa etmeli. Neden istifa edecekmiş? Neden olacak efendim? Amacımıza biz daha ulaşmadık ki. Bu yapılanların tamamı Erdoğan'ı koltuğundan indirmek içindi. Erdoğan istifa etmediğine göre henüz biz amacımıza ulaşmamış olduk. Tabiatıyla Erdoğan istifa edinceye kadar biz bu algıları yapmaya devam edeceğiz. Bütün sebep bu. Dönüp diyorsun ki ya Erdoğan üzerine düşeni yaptı zaten. Sorumluları görevden aldı. Gerekli soruşturmanın açılması için de bütün devlet kurumlarına gerekli talimatı verdi. Niye istifa etsin? Diyorsun ama seni dinleyen kim? Bunları dediğin için de seni devletin yalakası olarak ilan ediyorlar. Ülkede doğruya doğru demenin adı yalakalık olmuş ya. Tam da bu durumu özetleyen bir hadise anlatayım size. Garibanın birisi yolda giderken cebindeki tek olan altınını kaybetmiş. Harıl harıl altını arıyor. O sırada orada bir kervan geçmiş. Kervancı başı adamın telaşlı halini görünce sormuş. Adam sen ne arıyorsun? Benim bir altınım vardı, onu kaybettim, bulmaya çalışıyorum. Kervancı başı cebinden çıkarmış. Al şu 5 altını, bir altın içinde kendini bu kadar heder etme.
Deyip çekip gitmiş. Kervancıbaşı bir hafta sonra tekrar aynı yolu kullanarak geri gelmiş. Bir de ne görsün? Gariban hala aynı yerde ve altınını arıyor. Demiş ki hemşerim sen ne arıyorsun? Sen bana 5 altın verdin ama keşke o kaybettiğim altınımı da bulabilseydim. Mesele aynı bundaki gibi. Yahu tamam, yapılan bir hata var. Adına skandal diyelim, rezalet diyelim. Eyvallah. Ama bu rezaletin, bu skandalın hesabını devlet sormuş da hala soruşturmaya da devam ediyor. Sınavları iptal etmiş, yeni sınavın takvimini belirlemiş, uzun bir vade koymuş, yeni sınava gireceklerden herhangi bir maddi talepte bulunmayacağına dair açıklama yapmış vesaire vesaire. Ama art niyetliler o altın arayan gariban gibi hala aynı yerde dönüp duruyorlar. Soruşturma yapılıyor zaten. Sonuçta bu millete açıklanacak, haklı haksız ayrılacak. Yani devlet bu işin sorumluluğunu üstlenmiş, gerekli müdahaleyi yapmış. Ne diye Erdoğan istifa edecek bu durumda? Maksat bellidir. Bu durum bugüne mahsus bir şey de değil. Yıllardır bu mantık bu ülkede hiçbir şekilde değişmedi. Muhafazakar biri iktidarda olduğu zaman hep aynı yolu takip ediyorlar. Hep aynı oyunları oynuyorlar. Bunun bizzat şahidi olanlardan birisiyim. Yıllar önce Sabah gazetesi bölge sorumlusu olarak çalışıyorum. Gazeteden beni aradılar. Dediler ki Kartal Meydanı'nda bir Atatürk büstü var. O büstün fotoğrafını çek bize gönder. Gittim baktım büstün etrafı ağaçlarla kaplanmış. Durumu merkeze bildirdim. Fark etmez sen bize resmini çek gönder dediler. Tabi resmi çektim gönderdim. Ertesi gün bir haber çıktı gazetede benim imzamla. Refah Partili Belediye Başkanı Mehmet Sekmen Atatürk'ün büstünün kamufle edilmesine göz yumdu. İşte Atatürk rahatsızlığının belgesi diye bir haber yaptılar. Haberde tek satır yazım varsa namert. Gazete kendiliğinden yazmış, altına da benim imzamı atmış. Ertesi gün belediye başkanı bu duruma tepki göstermekle beraber bütün basın mensuplarını çağırıp o ağaçların bir kısmını kestirip Atatürk büstünü olduğu gibi ortaya çıkardı. Tabii biz de fotoğraflarını çektik, aynı şekilde gazeteye gönderdik. Ertesi gün haber nasıl çıksa beğenirsiniz. Refah Partili belediye başkanından ağaç katliamı. Allah'ım dedim, yani bu adam artık nasıl bir şey yapacak? Bir de hukukum var, mahcup oldum. Sonra karşılaştık, dedik ya Mehmet Bey daha ben yaranmak için size ne yapayım ya? Bu bahsettiğim olay 20-25 sene önce oldu ha. Yani günleri neyse bugünleri de aynı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ne yaparsa yapsın hiç fark etmez. Emin olun YÖK'ü lağvetse, ÖSYM'nin tamamını ortadan kaldırsa, sınav sistemini yok etse yine de yaranamaz. Çünkü Bunların fıtratı bunun üzerine kurulmuş. Amaçları üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Hani yaptıklarıyla söyledikleri arasında tezat olmasa bir şekilde inanırsın. Bu olayda anladığımız kadarıyla FETÖ devletin içerisinde hala temizlenmemiş görülüyor. Çünkü daha önce bu sınav muhabbetinde FETÖ çok mahirdi. Nedense dershanelerindeki öğrenciler hep birinci seçilirdi. Ancak bunların bu konuyu FETÖ üzerinden eleştirmelerine de yüzleri yok. Çünkü her platformda KHK mağdurlarına sahip çıkacaklarını söyleyen bunların kendileri. Bunları yapanlar bu olayın üzerlerine nasıl gidecekler? Yüzleri yok. Kendilerinden herhangi birisi bir skandala imza attığı zaman bırakın onu görevden almayı, dört kolla sarılıp sahip çıkıyorlar. Tıpkı FETÖ'ye sahip çıktıkları gibi. O alçak hain darbeye bile tiyatro demiyorlar mı? Bu FETÖ'ye sahip çıkmaktır. Keşke Erdoğan'ın izinden gitseler. Bakın Erdoğan hiç kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. Hata yapan kim varsa derhal kapının önüne koyuyor. Kimleri göndermedi ki? Kaç belediye başkanı, kaç bürokrat, kaç tane bakana yol verdi? Bunları sayarsak sabaha kadar bitiremeyiz. Peki onlarda tek bir tane görevden alma var mı? Ancak sahip çıkmış oldukları bir sürü tecavüzcü, bir sürü şaibeli ismi net bir şekilde hatırlıyorum. İsmi yolsuzluğa karıştığı için görevden alınan bir sürü belediye başkan ve yardımcısı oldu değil mi? Onlara sahip çıkmadılar. Kıyametleri koparmadılar. Benim özel ilgi alanıma girdiği için hiç unutamıyorum. Didim Belediye Başkanı'na bunlar tam kadro gidip sahip çıkmadılar. Didim Belediye Başkanı Ahmet Deniz Atabay'ın yüzün üzerinde dosyası var ya. Şu anda tecavüzden yargılanıyor. Ancak gidip ona da sahip çıktılar. Tüm bu sahip çıkmalarına rağmen hiç dönüp de duydunuz mu siz Kemal Kılıçdaroğlu istifa etsin denildiğini? Parti teşkilatlarında yığınla tecavüz haberi önümüze konuldu. Kendi milletvekilleri olan Barış Yarkadaş'ın ifşa etmesine rağmen siz o partililerden tek bir kişinin istifa ettiğini duydunuz mu? Yok. Devletin müdahalesi dışında herhangi bir işlem yapılmadı. Hatta Canan Kaftancıoğlu sırf bu ifşayı yaptığı için Barış Yarkadaş'ı topa tutmuştu. Şayet yapılan tek tük istifa da varsa bu onurluca ortaya konulan bir hareket değil ha. Bu partide dışlanmışlığın neticesidir. Utanmasalar Aykut Erdoğdu'nun heykelini dikecekler. Bak bizde de istifa edenler oldu. Ancak AK Parti'ye dönüp baktığında, hükümete dönüp baktığında bir sürü insanın görevden alındığını hepimiz şahit olduk. Tabiatıyla Erdoğan istifa etmeli diye yaygara koparanlar dönüp önce kendilerine baksınlar. Bu durum en azından vicdani bir durumdur. Ben bunlarda böyle bir vicdan olduğunu da hiç zannetmiyorum. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.